Bazı illerdeki hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu, Kocaeli, Sakarya ve Bilecik sağanak yağışlı. İstanbul on beş, Bursa ve Kocaeli on sekiz, Balıkesir on dört, Edirne on yedi, Çanakkale ve Kırklareli on yedi, Tekirdağ on beş, Sakarya ve Yalova on dokuz derece. Ege bölgesi parçalı çok bulutlu, Muğla, Afyonkarahisar ve Uşak sağanak yağışlı. İzmir on dokuz, Denizli on yedi, Afyonkarahisar on, Manisa on sekiz, Kütahya on iki, Muğla on üç, Aydın on yedi, Uşak on bir derece. Akdeniz bölgesi sağanak, Antalya'nın doğusu kuvvetli sağanak yağışlı. Adana ve Mersin on beş, Antalya on sekiz, Kahramanmaraş dokuz, Isparta on bir, Hatay on üç, Burdur on iki, Osmaniye on beş derece. İç Anadolu bölgesi yağmurlu, Sivas karla karışık yağmurlu. Ankara ve Konya dokuz, Kayseri altı, Eskişehir on bir, Sivas üç, Nevşehir, Aksaray, Çankırı ve Kırşehir sekiz, Kırıkkale dokuz derece. Batı Karadeniz bölümü yağmurlu ve sağanak yağışlı, Kastamonu karla karışık yağmurlu. Bolu on üç, Zonguldak on altı, Sinop on beş, Karabük on iki, Düzce on dokuz derece. Orta ve Doğu Karadeniz bölümü yağmurlu, akşam Gümüşhane, Bayburt ve Artvin karla karışık yağmurlu, Rize çok bulutlu. Samsun on yedi, Trabzon ve Rize on altı, Ordu on beş, Artvin dokuz, Çorum sekiz, Gümüşhane beş, Giresun on dört, Amasya on iki, Bayburt iki derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu, Erzincan karla karışık yağmurlu, gece Ardahan kar yağışlı. Erzurum bir, Erzincan beş, Malatya ve Elazığ altı, Kars sıfırın altında bir, Van üç, Hakkari sıfır, Bitlis sıfırın altında iki, Tunceli dört, Ardahan iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu, akşam Gaziantep ve Şanlıurfa yağmurlu. Diyarbakır sekiz, Gaziantep ve Mardin yedi, Şanlıurfa on, Batman dokuz, Siirt yedi, Adıyaman sekiz, Kilis on derece olacak.